Mine Hoca ile Edebiyat dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün İslamiyet öncesi Türk şiirinin genel özelliklerine bakacağız. Şimdi arkadaşlarım, İslamiyet öncesi Türk şiirinin genel özelliklerine baktığımda İslamiyet öncesi Türk şiiri sözlü gelenek üzerine kurulmuştur. Hepinizin de bildiği gibi. Sözlü gelenekte yu, sığır, şölen gibi adlandırılan dini törenler doğmuştur. Bu törenlere ben av, av şölenleri, yu, yas şölenleri diyorum. Şimdi bunlara tekrardan bakalım arkadaşlarım. Sığır şölenleri biliyorsunuz ki toplayıcı avcı, toplayıcı hayatta insanlar hayvanları vuruyorlar. Daha sonra ne yapıyorlar? Hep birlikte yemek yiyorlar. Buna da şölen ismi veriyorlar. Yu şölenleri ise ölen kişinin ardından onun iyiliklerini, dünyada yaptığı güzellikleri anlatan şiir şölenlerimizdir arkadaşlarım. Bu törenlerinde ozan, baksı, şaman ya da kam oyun denilen şiirler bu kişiler şiirler söylüyor arkadaşlarım. Şiirle birlikte müzik de görülür. Müziğimiz kopuz adı verilen sazın ilkel hali gibi bir aletimiz var. Bununla çalınmaktadır. Yazarı belli olmayan anonim eserlerdir. Eserin dili yalın ve anlaşılırdır. Yerli ve milli bir nitelik taşır. Dilde yabancı sözcüklere rastlanmaz. Neden? Çünkü dış etkilere kapalıdır arkadaşlarım. Şiirler hece ölçüsü ve dörtlükler halinde yazılmıştır. Çünkü halk edebiyatından etkilendik. Bu şiirde 7'li 8'li, 7, 8, 11'li hece ölçüsü kullanılmıştır. Genellikle yarım uyak vardır arkadaşlarım. Aşk, doğa, kahramanlık, savaş, ölüm gibi konular işlenmiştir diyorum. Peki arkadaşlarım, ben bu türlerden olan koşuklarıma bakıyorum. Bakalım benim koşuklarım neymiş? Koşuklarım benim sığır, av törenleri ve şölenlerinde söylenilir. Genellikle aşk, doğa, yiğitlik konularını işler. Kopuz adı verilen çalgıyla söylenir. Yedili hece ölçüsü ve dörtlükler halinde yarım kafiye kullanılır ve A, A, B, C, C, B, D, D, B şeklinde düz uyak kullanılmıştır arkadaşlarım. Koşuk konusu bakımından halk edebiyatındaki aşık tarzı halk edebiyatındaki koşmaya, divandaki gazele benzer arkadaşlarım. Bunların hepsinde aşk, doğa, yiğitlik konuları işlenir. Şimdi arkadaşlarım ben devam ediyorum sagularıma. Şimdi sagularım neymiş? Gelin birlikte bakalım. Sagularım benim yu denilen ölüm törenlerinde söylenen, ölen kişinin ardından o kişinin dünyada yaptığı iyiliklerini, erdemlerini anlatan şiirlerinmiş. Yedili hece ölçüsü ve dörtlükler halinde söyleniyor. Genellikle yarım uyak, düz kafiye kullanılmaktadır arkadaşlarım. Özellikle Alper Tunga Sagusu Divan-ı Lügat-ı Türk'te içinde yer almaktadır. Bu bizim için önemli. Türk şiir, bu şiirleri halk edebiyatında ağıt, divan edebiyatında ise mersiye dönmektedir. Bu bizim için önemlidir arkadaşlarım. Gelin birlikte Alper Tunga Sagusu'na bakalım. Alper Tunga Sagusu bizim için çok önemli. Her yerde karşımıza çıkmakta.
Alper Tunga öldü mü, ıssız acun kaldı mı, ödlek öçün aldı mı, emdi yürek yırtılır. Türkçesine bakalım arkadaşlarım. Alper Tunga öldü mü, kötü dünya kaldı mı, zaman öcünü aldı mı, şimdi yürek yıkılır. Şimdi yürek yırtılır. Pardon. Evet arkadaşlarım, devam ediyorum. Destan. Destanları milletlerin hayatında büyük yankılar uyandırmış. Savaş, göç, istila gibi toplumsal veya yangın, hastalık, salgın hastalık, deprem, sel gibi olayları anlatır. Anonimdirler, sonradan yazılıya geçirmiştirler. Eserlerde hayali unsurlara rastlanır. Ait oldukları ulusun özelliklerini <clears throat> yansıtmaktadırlar arkadaşlarım. Peki anlatılan kişiler genellikle seçkin zümreden oluşur. Destanlarda olaylar ilahi müdahalelerin olduğu da görülür. Yani olağanüstülüklere çokça karşılaşılır arkadaşlar destanlarda. Şimdi benim bir tane bilgi notum var. Doğal destanlar ve yapay destanlar olmak üzere benim destanlarım ikiye ayrılıyor. Doğal destanlar toplumu ilgilendiren, derinden etkileyen olayların sonucunda halkın kendi kendine anlata anlata ortaya çıkmış, daha sonradan bir kişi tarafından yazıya geçirilmiş destanlarımdır. Peki yapay destanlarıma bakalım. Yapay destanlarım neymiş? Bir millet için önemli olan olayın yıllar sonra destan özelliğine bağlı olarak yazılmasıyla oluşur. Yazarı bellidir arkadaşlarım bunlar. Belli kişilerin oturup kaleme aldıkları, destan özelliklerini bakarak kaleme aldıkları yazılarımdır arkadaşlarım. Devam ediyorum. Sav. Savlarım benim kısa ve özlü sözlerimdir. Bugünkü atasözlerinin karşılığı neymiş o zaman? Savlarımmış arkadaşlarım. Devam ediyorum konularıma. İslami dönemin geçiş dönemi eserlerim. Geçiş dönemi eserlerime baktığımda arkadaşlarım Kutadgu Bilig. Kutadgu Bilig günümüz Türkçesiyle mutluluk veren bilgi anlamındadır. Yusuf Has Hacip tarafından Hakani lehçesiyle yazılmıştır. 11. yüzyılda Doğu Karahanlı hükümdarı Tabgaç Buğrahan'a sunulmuştur. Siyasetname türünün ilk örneğindir. Aruz vezninin kullanıldığı ilk eserdir. İslamiyet'in Türklerce kabulünden sonrasında bilinen ilk yazılı eserdir. Anlatılmak istenilen 4 sembolik kişi üzerinden anlatılmıştır. Yani ben diyorum ki alegorik bir eserdir. Anlatılmak istenen şeyler sembolik şekilde anlatılmıştır. Bunda Aytoldu, Küntoldu, Odgurmuş, Ögdülmüş kişileri vardır. Küntoldu hükümdar, kanun ve adalet temsil eder. Aytoldu vezir, mutluluk ve saadeti temsil eder. Odgurmuş vezirin oğlu, akıbet ve hayatın sonunu temsil eder. Ögdülmüş de diğer vezir arkadaşlarım akıl ve zekayı temsil eder. Mesnevi nazım biçiminin kaleme alındığı ilk eserdir. Bu bizim için önemlidir arkadaşlarım.
Evet. Şimdi arkadaşlarım devam ediyorum ben. Nazım birimi beyittir. 6645 beyitten oluşur. Failün, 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 fail vezniyle yazılmıştır. Eserde hece vezniyle yazılmış 173 dörtlük vardır. Alegorik ve didaktik bir eserdir. Bazı bölümlerinde ansiklopedik bilgilere rastlanır. Kitap baştan sona 4 sembolik şahsiyetin diyaloglarından oluşmaktadır. Eser Allah'a hamd, Hazreti Muhammed, dört halife ve Tabgaç Buğra Han'a övgüyle başlar. Eserde iyilik etmenin faydaları, bilgi ile aklın önemi, hükümdar ve diğer devlet erkanlarının vasıfları, dünyanın kusurları, ahiretin kazanılması, çeşitli meslekler, aile ve ev düzeni, doğruluğa karşı doğruluk, insanlığa karşı insanlık gösterilmesi ve zamanın bozukluğu gibi konular işlenmiştir arkadaşlarım. Yani mutluluk veren bilgi. Ben nasıl mutlu olurum? Yani devlet nasıl mutlu olur? İnsanlar nasıl mutlu olur? Bunu anlatmış. Bilinen 3 nüshası vardır. Bunlar benim için önemli. Fergana, Viyana ve Mısır mısralarıdır arkadaşlarım. Bir tane örneğim var. İnceleyebiliriz bunu da. Beg erde ajunda bögü bilge baş, bu beklik özele uzun boldu yaş. Diyor ki bir dünya bir bey vardı, hakim ve bilgin bir baş idi. Beylik içinde uzun bir ömür sürdü. Arkadaşlarım ilk kısımdan da anlayacağımız gibi beylikten, hakimlikten bahsetmiş. Yani diyor ki devlet yönetimi ne kadar güzel olursa, insanlar ne kadar mutlu olursa o kadar huzurlu bir yönetim olur diyor bize. Şimdi arkadaşlarım Divan-ı Lügat-ı Türk'le devam edelim. Divan-ı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından Bağdat'ta 1072 ile 1074 yılları arasında yazılan Türkçe-Arapça bir sözlüktür arkadaşlarım. Günümüz Türkçesiyle Türk Sözlüğü Divanı demektir. Türkçenin ilk sözlüğü, hatta ilk antolojisi, ansiklopedisi ve dil bilgisi kitabıdır. Çünkü Türkçenin dil bilgisi kurallarını anlatmıştır arkadaşlarım. Araplara Türkçe'yi öğretmek için kaleme alınmış. Türkçenin de Arapçadan zengin bir dil olduğunu, Türkçenin de kendi çok zengin olduğunu, kendi kurallarının olduğunu, onlara ne kadar güzel bir dil olduğunu, onlara öğretmek için yazılmış bir kitaptır arkadaşlarım. Söz 7500'den fazla Türkçe sözlük içerir. Alper Tunga Sagusu bu eserde yer almaktadır. Sözlük olmanın yanı sıra tarih ve kültürel başvuru kaynaklarımızdandır. Eserde pek çok manzum metin örneği de yer almaktadır arkadaşlarım. Eser hem aruz hem hece vezni içerir. Türk boyları ve yaşadıkları bölgelerle ilgili ayrıntılı bilgiler vardır. Hatta sonunda bir de harita vardır arkadaşlarım. Eserde hem dörtlük hem beyitler vardır dedik ki bu sözlü geneliğe dayandığını gösterir. Eserin tek nüshası 1915 yılında İstanbul'da tesadüfen Ali Emri Efendi'nin sahafları gezerken eline geçmiştir. İslamiyet öncesi metinleri bu eserden öğrenmekteyiz arkadaşlarım. Hemen şurada var. Alper Tunga öldü mü, ıssıza jun kaldım, ödlek öcün aldım mı, imdi yürek yırtılır. Arkadaşlarım Alper Tunga Sakusu hangi eserde yer almaktaydı? Divan-ı Lügat-ı Türk değil mi? Devam ediyorum arkadaşlarım. Atabetül Hakayık. Atabetül Hakayık Edip Ahmet Yükneki tarafından 12. yüzyılda kaleme alınmıştır. Karahanlı beylerinden Muhammed Dağ Pasaları sunulmuştur. Eserin günümüz Türkçesiyle adı Hakikatlerin Eşeği ya da Gerçeklerin Eşiğidir. Eser hadis ve Arapça beyitlere dayanılarak yazılan şiirlerden oluşmaktadır. Didaktik bir eserdir. Eserde ahlaklı insan olmanın yolları anlatılmıştır. Eser nasihatname olma özelliği taşır. Bilginin faydası, bilgisizliğin zararı eserde en çok vurgulanan temadır. Bilginin faydası, bilgisizliğin zararı en çok vurgulanan temadır arkadaşlarım. Unutmayalım. Nazım biçimi mesnevidir. Nazım birimi beyittir. Ayrıca eser içinde beyitler, dörtlükler iç içedir. Bu da diyoruz ki sözlü gelenekten etkilenilmiş. Aruzun, feulün, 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 feul vezniyle yazılmıştır. İslamiyet öncesi Türk şiirinde görülen dize başı uyak örneklerine rastlanır. Vezin ve uyak bakımından kusurludur. Çünkü arkadaşlarım bu eserlerin geçiş dönemi eserleridir. Kusurlu olması çok normaldir. Atabetül Hakayık Hakani Türkçesiyle kaleme alınmıştır arkadaşlarım. Bir tane örneğimiz var. İlahi öküş hamd ayur men sana, senin rahmetindin umar men onga. İlahi pek çok hamd ederim ben sana, senin rahmetinden hayır umarım. Gördüğünüz gibi dini tasavvufi düşünceler hakim. Divan Hikmet, Divan Hikmet arkadaşlarım Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınmış bir eserdir. Ahmet Yesevi'nin Hikmet olarak adlandırılan şiirlerinden oluşmaktadır. Türk tasavvuf edebiyatının en bilinen en eski örneklerindendir. Eserde dervişlik ve Yesevi tarikatı hakkında bilgi verilmiştir. Eserde dünyadan şikayet edilir. Cennet ve cehennemin hakkında bilgi verilir. Verilir ve Hz. Muhammed'in hayatından ve mucizelerinden bahsedilir. Arkadaşlarım Ahmet Yesevi vefat ettikten sonra Ahmet Yesevi tarikatından gelen kişiler onun şiirlerini toplamış, kitap haline getirmişlerdir. Hece ölçüsü ve aruz yine aynı şekilde iç içedir arkadaşlarım. İlk mutasavvıfımız Hoca Ahmet Yesevi, dini tasavvuf ilk ürün hikmet, ilk tarikat Yesevilik tarikatıdır arkadaşlarım. Heceli yazılanlar koşma, aruzlu yazılanlar gazel biçimindedir. Hikmetlerde dörtlük nazım biçimi kullanılmıştır. Uyak şeması A, B, C, D, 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 B, E, E, B şeklinde, yani düz uyak şeklinde uyaklanmıştır. Eserde yalın bir dil kullanılmıştır. Bir tane örneğimiz var, birlikte bakalım.
Allah diyen, diyen gerçek aşıklar Burak'a bindi. Sevgilisinden mihnet yetse boyun sundu. Tarikatın pazarında sefer eyledi. Hakikatin deryasından geçer dostlar. Hakikatin deryasından alan kişi özü mahzun gönlü kırık gözde yaşı. Hor görülmek ağlamak meşakkattir daima işi. Cemalini talep eyleyip bulur dostlar demiş. Şimdi arkadaşlarım ben kısa kısa bunların özetlerini vereceğim size. Yine bir kısa tekrar yapacağız. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmış Türkçe Arapça bir sözlük. Türkçenin ilk sözlüğü, ilk ansiklopedi, ilk antoloji ve ilk dil bilgisi kitabı. Eser Ali Emri Efendi tarafından bulunmuş. Alper Tunga Sagusu bu eserde. Eserde İslamiyet öncesi ürünlerden örnekler var. Hem hece hem aruz kullanılmış. Eserde hem beyit hem dörtlükler var. Hangi eser bu eser? Bana diyorsa ki ilk sözlük, zaten bir tane sözlüğüm var. Neydi? Divan-ı Lügat-ı Türk. Peki devam ediyorum arkadaşlarım. Eser Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmış ilk mesnevi, İslamiyet öncesi edebiyatın ilk eseri, alegorik bir eserdi. Yani sembolikti. Aruz vezni ve beyitler halinde yazılmış fakat heceyle yazılanlar da vardı. Peki bu hangisiydi? Kutadgu Bilig değil mi? Kutadgu Bilig alegorik bir eserimdi. Peki devam ediyorum arkadaşlarım. Eserim Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmış. Aruz ve hece birbirine karışık. İlk nasihatname mesnevi nazım biçimde yazılmış. Bilginin faydası, bilgisizliğin zararları vurgulanmış. Bu neydi peki? Hangisiydi arkadaşlarım? Atabetül Hakayık. Peki diğer eserimi soruyorum. Ahmet Yesevi tarafından yazılmış Türk tasavvuf edebiyatının en eski örneklerini içerir. Peki bu neydi? Divan-ı Hikmet dediğinizi duyuyorum arkadaşlarım. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlarım eserlerimize baktık. Eserlerimizi inceledik. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen bu konuyla ilgili sorularımızı çözelim arkadaşlarım. Görüşmek üzere.